Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim için güzel bir gün. Arkadaşlar Meizu M6 elime ulaştı. Şimdi göreceksiniz. Kameramızı kapatalım. Ama benim arka kamerada çizik var. Nasıl çıkacak bilmiyorum ya. Abi bu yarı düşük. Hadi buyurun cenaze namazı. Ya başlayacağım düşük piline ya. Şu kamera gözüküyor mu ona bir bakın. Basamıyorum ki. Mecbur biraz bekleyeceğiz. Şarj olmasını görüşürüz. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Enes aradı. Konuşabilirsin kanka. Dök içini.
Kanka bir FIFA'ya girsene FIFA'ya.
Kanka video bitsin de öyle girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Meizu M6. Kanka sen kapat da ben seni ararım.
Bir dakika, ben şöyle bir şey demek istiyorum. Benim telefonum Meizu'dan daha iyi. Hadi görüşürüz.
Havasını atıp gitti. Arkadaşlar tek kamerayı da nasıl sökeceğim bilmiyorum ama. İşte telefonda bir zarar gelecek korkuyorum. Arkadaşlar ben bir videoyu kapatmama gerek yok herhalde. Başlattım. Evet arkadaşlar, kameram annem olarak devam ediyor. Açalım. Oo.
Ama sökme.
Anne bu ekran şeyi.
Evet.
Evet arkadaşlar, arkayı da açalım.
Onu sökme bence. Sökme onu. Telefon. Hı?
Arkası toz mu alır? Çok güzel. Açalım.
Onu şimdi şarj etmen lazım.
Meizu. Evet arkadaşlar, Meizu yazısı geldi. Çok güzel bir telefon. Help me. <laughs> Çok güzel.
Tamam. Şarj telefonu takalım hattını. Sonra da ne diyecektim?
Takarız birazdan. Kullanmaya başlayalım.
Hayır, şarja takalım. Dursun.
Bakın şarjı var mı?
Tamam. Şarjı az vardır.
Starting booting.
Şimdi kapatalım mı videoyu?
Aha, ne oldu?
Videoyu kapatalım mı?
Ha, welcome.
Türkçe'ye çevireceksin.
Şu nerede? İngiliz diyor.
Türkçe vardır. Türk iş yazar. T harfine gelecek. Okey. Hoş geldiniz. Bölge seçin diyor. Sizin kullanıcı sözleşmesi diyor. Kabul.
Kabul ediyorum.
Sen bağla hemen bize bağla.
0994.
Onun şifresini gireceğiz. Aklında mı? Şifresi. Şimdi Enes kapandı.
Kamera kapanmış anne, bir dakika. Dur.
Kapansın, sen git telefonun şifresini gir.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomda yeni telefonun Meizu'yu tanıttım size. Şu an giriş yapıyorum gördüğünüz üzere. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Bu videoda yarın ben, yarın da kameraman annem oldu. Herkese görüşürüz. Bay bay.